Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft Fire Red nasıl yüklenir onu anlatacağım. Kurulumunu. Tabi tablet veya telefonlardan demiştim galiba. Yo, daha yeni başladım. Neyse işte. İlkten Google Stop Google Play'e girip My Boy Fire yazıyorsunuz. Ben yazmıştım. Yüklü bende zaten. Ve sonra şunu yüklüyorsunuz. Şu My Boy Fire'yi yüklüyorsunuz. Bunu. Yükledikten sonra bakın herkes iyi süper diyor. Bakın hiç Pokemon Fire Red'de kasma sorunu yok. Tabi ben de önceki videoda kasma sebebi video çekmemdi. Neyse işte yükledikten sonra yüklemenizi bekliyordum. Sonra şunu yükleyin, yani bir dakika, onu da Google Play'e girip Emu Games yazın. Burada çıkar Emu Games Database Database. Böyle bir görüntüsü var. Yükleyin bunu da. Bunu da yükledikten sonra bunların ikisini Emu Games'e basıyoruz. Böyle nasıl kullanılır onu gösterecek. Biz direktmen geçelim, başlatıyoruz. Yani buradan direkt arama kısmını Pokemon Fire Red ya da Emerald falan filan, Ruby, White, yani Pokemon Fire Red veya Leaf Green de olur. Fire Red'e giriyorsunuz. Sonra daha fazla bilgi ara diyorsunuz. İnternet yavaş biraz. Tabii bu galiba bu G B Color Room kapanmış. Biz de Pokemon Red versiyon U yükleyin. Doperrooms nokta com.
Biraz bekleyin. Ve böyle bir görüntü çıkacak. Buradan bakın. Böyle başka yerler de var. Yellow, Gold, Crystal, Sapphire, Colosseum, Fire Red, Ruby, Emerald, Leaf Green. Siz buradan Download Room'a basıyorsunuz. Ve böyle bir ekran çıkıyor. Sonra mavi şeye basıyorsunuz. Ve sonra gördüğünüz gibi o size yüklüyor. Ben de zaten olduğu için yüklemeyi kaldıracağım. Durdurmaya zorla. Tamamdır. Sonra bunları kapattım. My Boy Play'e gidin. Burada olacaktır Fire Red. Nasıl ben hangisine? Fire Red olmadığından eminim. Emerald'ı açmışım ben. Tamam. İnşallah budur. Aynen bu. Ve sonra indirdiğiniz oyunu buradan bulabilirsiniz. Böylece oynayabilirsiniz. İlk başta Profesör Oak laboratuvarda yok. Böyle üste gidip bir tane orman falan var, düz bir yol. Oraya gidin. Oak orada sizi karşılıyor direktmen. Bekle falan diyor. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı da sakın unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.